Sevgili seyirciler, reel sektörle bu haftada karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi büyüyen şirketler, dünyadaki gelişmeler ve Türkiye'deki yeni trendleri ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Reel sektör başlıyor. Sevgili seyirciler, Türkiye nihayet yerli insansız hava aracını tamamlıyor. Yakında Karayel T S K'ya teslim edilecek. Bu uçakla dünyada insansız hava aracı üreten üç ülkeden biri olacağız.
Vestel'in savunma sektöründeki şirketlerinden Ayesaş'ın yeni üretim tesisi Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül, Savunma Sanayi Müsteşarı Murat Bayar ve Zorlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Zorlu'nun katılımıyla iki bin on bir yılında Ankara'da açıldı.
İki tane şirketimiz var bizim grup olarak. Zorlu Holding'in iştiraki olan bir Aydın Yazılım ve Elektronik Sanayi A Ş, yani Ayesaş, bir diğeri de Vestel Savunma Sanayi. Ayesaş yaklaşık yirmi dört yıllık bir şirket. yirmi üç yılı bitirdik. Bu şirketin ilk kuruluş amacı Türkiye'deki bir hava savunma projesinin uygulanması. bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş bir şirket. Hatta geçtiğimiz iki bin on bir yılında hem bu yeni fabrikaya geçiş yaptık hem de yirminci yılımızı kutladık. Sayın Bakanımızın ve üst düzey, üst düzey katılımla birlikte. Ayesaş şirketi bir sistem şirketi, bir elektronik tasarım, üretim ve yazılım şirketi. Bir platform üretmiyoruz veya platform tasarlamıyoruz. Ancak dünyanın bütün büyük savunma ve havacılık şirketleriyle iş yapmaktayız. Hem tasarımı hem en üst seviyede elektronik üretim ve aynı zamanda da yazılım şirketiyiz. Ayesaş'ın yaptığı işlerden birkaç örnek vermek gerekirse, bir tanesi, birkaç tanesi gerçekten çok çarpıcı. Örneğin bu yirmi birinci yüzyılın savaş uçağı denilen F otuz beş savaş uçakları vardır. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin liderliğinde dokuz ülkenin katılımıyla, ki bu dokuz ülkenin arasında Türkiye'de var, geliştirilen yeni savaş uçağı. Bu F otuz beş uçaklarının panoramik kokpit ekranlarının tüm elektronik kartlarının üretimini Ayesaş olarak biz yapıyoruz. Ve bunları tek kaynak olarak yapıyoruz. Yani sadece Türkiye'nin olası alacağı uçaklar için değil, bütün dünya için üretilen uçakların tüm kartlarını burada üretiyoruz. Tabii havacılıkta, savunma ve havacılıktaki üretim teknolojisi en üst seviyede olmak zorunda. Onun için şu anda geldiğimiz nokta gerçekten dünyadaki en son teknoloji ve en üst kalite standardında bir üretim seviyesi.
Yazılımda da aynı şekilde, yazılımda da dünyanın birçok büyük şirketiyle çalışmaktayız. Buradan da bir iki örnek vermek gerekirse, örneğin Airbus uçaklarının birçok tipinde kullanılan çarpışma önleme sisteminde bizim yazılımımız çalışmaktadır. Tabii bunun dışında birçok Amerika'daki F A A dediğimiz, yani bu havacılık otoritesinin onayını almış yazılımlarımız var. Dediğim gibi Ayesaş'ta daha ziyade sistem, elektronik üretim, tasarım ve yazılım geliştirme işi yapmaktayız. Bu yirmi yıllık deneyimin sonunda geçtiğimiz bir on yıl kadar önce iki bin on, iki bin üç yılının sonunda Zorlu grubu bir şirket daha kurdu. Ve bu şirkette Vestel Savunma Sanayi. Hem Ayesaş'ın yüzde altmışını Zorlu grubu aldı hem de aynı zamanda bir Vestel Savunma adında ayrı bir şirket daha kurdu. Bu Ayesaş'ta çünkü bir küçük de bir Amerikan ortağımız hala devam etmektedir. Onun için iki ayrı şirket olarak savunma sektöründe hizmet vermekteyiz. Vestel Savunma Sanayi'nde ise ana konumuz insansız hava araçları. Biraz daha insansız hava araçlarından bahsedeceğim ama insansız hava araçlarının dışında da bizim özellikle temel Ar-Ge dediğimiz bir çalışmamız var ve yakıt pili konusunda Türkiye'de en yaygın ve en eski çalışma yapan şirketiz. Ama iki bin dört yılından beri de insansız hava araçları konusunda yoğun bir araştırma, geliştirme ve üretim yapıyoruz. En son olarak da iki bin on bir yılından beri taktik seviye dediğimiz insansız hava uçak, hava araçlarının tasarımını ve üretimini yapmaktayız. Şimdi bu insansız hava araçları konusu dünyada çok popüler. Yani Türkiye'de de çok popüler. Ve Türkiye'de tamamen yerli ve kendi mühendislerimizle geliştirilmesi hakikaten çok önemli. Çünkü şimdiye kadar hiçbir hava platformu Türkiye'de bu denli yerli katkıyla geliştirilmedi. Biz tüm tasarımından, üretiminden, elektroniğinden, yazılımından, hatta gövdenin üretimi dahil her şeyini kendimiz yapıyoruz. Tabii ki alınması gereken bazı yurt dışı ekipmanları oluyor her platformda olduğu gibi. Ama en azından şunu söyleyebilirim. Bizim ürettiğimiz insansız hava araçları kadar fazla yerli katkısı bulunan herhangi bir hava platformu Türkiye'de yok.
Genel Müdür Aziz Sipahi, özel sektörün savunma sanayine katılımının artmasıyla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri ihtiyaçları için geliştirilen teknolojilerin ülke tabanına yayılma imkanı bulduğunu ve sanayinin rekabetçiliğine olumlu katkı yaptığını belirtti.
Türkiye biliyorsunuz basında çok yer aldı. Türkiye'de bu tip araçların üretimi yok iken yurt dışından temin edilmekteydi. Ve dünyanın birçok ülkesi de aslında hala belli başlı üretici ülkelerden temin ediliyor. Ama son, Milli Savunma Bakanlığımızın ve Savunma Sanayi Müsteşarlığımızın bence çok cesur bir adımıyla Türkiye'de bu konunun desteklenmesine karar verildi.
Ve de özellikle yurt dışına bağımlılığı azaltmak ve kendi insansız hava aracımızı üretmek için ciddi bir katkı sağladılar. Ve biz de iki bin on bir yılında imzaladığımız bir kontratla şimdi taktik seviyede insansız hava araçlarının testleri, üretimleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimatını yapmak aşamasındayız. Bizim insansız hava araçlarımızın yine sektördeki, hatta dünyadaki de birçok insansız hava araçlarına göre bir farkı daha var. Bu yakın zamanda NATO'nun kabul ettiği uçuşa elverişlilik standardı var. Bu uçuşa elverişlilik standardına göre tasarımı yapılan, geliştirilen ve üretimi yapılan Türkiye'deki tek, dünyadaki de Amerika dışında birkaç insansız hava aracından birisi. O yüzden bu konuda gerçekten bölgede önemli bir oyuncu olma hedefimize uygun devam etmekteyiz. Vestel Savunma'nın bu insansız hava aracına girişi yine Savunma Sanayi Müsteşarlığımızın ön ayak olmasıyla oldu. Ve aynı zamanda da ki dünyadaki trendleri de tabii takip etmemiz nedeniyle oldu. Bu insansız hava araçları ilk başta tabii ki askeri amaçla geliştiriliyor. Fakat bütün istatistikler, bütün raporlar göstermektedir ki aslında insansız hava araçlarının gelişimi ve yaygınlaşmasının önce askeri sektörde başlamasına rağmen sivil sektörde gelişeceğini göstermekte. Çünkü çok geniş bir kullanım alanı var. Yani bu hava kirliliğinden, çeşitli sınır güvenliğinden, bazı önemli tesislerin korunmasından, hatta denizlerde balıkların takibine kadar çok enteresan, çok geniş bir kullanım alanı var. Orman yangınları gibi. O yüzden Türkiye'nin bu konuda dünyadaki birkaç ülkeden birisi olması gerçekten çok önemli. Ve şu anda bizim dışımızda da bu insansız hava araçları işinde uğraşan şirketlerle beraber Türkiye'nin sanıyorum birkaç yıl içinde dünyada bu konuda bir söz sahibi olacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda da bölgemizde çok büyük bir ihtiyaç var. Yani sadece Türkiye'de değil, bölgemizde çok büyük bir ihtiyaç var. Biz uzun zamandır yurt dışından birçok kuruluş, firma veya yetkililerle görüşme halindeyiz ve özellikle Orta Doğu ülkelerinden, ama sadece Orta Doğu ülkeleri demeyeyim, Türkiye Cumhuriyetler, Orta Doğu, Afrika, hatta Uzak Doğu'ya kadar çok ciddi bir ilgi var. O yüzden bu konuda yani sadece insansız hava aracı geliştirilmiş olmasının değil, aynı zamanda Türkiye'nin bu konuda savunma ve havacılık konusunda ihracatına da ciddi bir katkı yapmayı hedefliyoruz. Ve bu konuda e, tabii ki Öncelikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacını karşılamak gerekiyor. Çünkü yurt dışına gittiğiniz zaman her zaman sizin kendi kullanıcınızın kullanıp kullanmadığı sorulmakta. Şimdi o aşamaya geldiğimiz için artık bundan sonra yurt dışı isteklere de çok daha güvenli, hazır bir şekilde cevap verme imkanını buluyoruz. Ar Ge çalışmaları ile ilgili olarak, şimdi Ar Ge çalışmaları deyince aslında Ar Ge kelimesi Türkiye'de çok doğru anlaşılmıyor. Yani bir temel araştırma var ki bu daha ziyade üniversitelerin ve bazı belki TÜBİTAK'ın ağırlıklı içinde olduğu. Bir de şirketlerin geliştirme çalışmaları var. Biz bu normal üretim geliştirmesine, ÜRGE denilen çalışmada zaten insansız hava araçları olsun, Ayesaş tarafında çeşitli elektronik üniteler olsun, konsollar olsun, kabinetler olsun bunu yapıyoruz. Ama aynı zamanda Vestel Savunma'da bir de gerçekten de Ar Ge yapıyoruz. Yani gerçekten temel araştırma da yapıyoruz. Özellikle bu yakıt pilleri alanında ki o da enerjinin her geçen gün daha kritik hale geldiği düşünülürse önümüzdeki yıllarda daha da önemli olacak. Bu yakıt pilleri konusunda dünyada gene çalışan birçok ülke var. Amerika var, Japonya var. Fakat bizim arkadaşlarım ve bizlerin katıldığı birçok uluslararası toplantıda şunu gördük ki biz onlardan geri değiliz. Yani orada temel Ar Ge'yi araştırmayı tamamlamış durumdayız. Ve şu anda zaten belli ürünlerin prototiplerini de üretmiş durumdayız. Onun dışında tabii elektronik tarafta da birçok Ar Ge çalışmasına hem öz kaynak olarak destek veriyoruz hem de Türkiye'deki bu konudaki destek veren kuruluşlar ki en başında TÜBİTAK geliyor. TÜBİTAK'ın desteğiyle ve bizim kendi öz kaynak desteğimizle birçok yeni ürün geliştirme konusunda Ar Ge'ye çok önem veriyoruz.
Sektörüyle ilgili yenilikleri yakından takip eden şirket, Türkiye'nin ilk yerli taktik insansız hava aracı Karayel'i on birinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı I D E F iki bin on üçte tanıttı.
Elektronikte hem insansız hava aracı platformu olsun hem de diğer AYASAŞ'ın yaptığı elektronik yazılım ve üretimde özel sektör olarak en geniş yelpazeye sahip şirketiz. Ve bu konuda son yıllarda özel sektöre güvenin biraz daha artmaya başladığını görüyoruz memnuniyetle. Ve bundan sonra sanıyorum bu konuda özel sektörün payı ve daha girişimci olan şirketlerin payının artacağını ve bu şekilde Türkiye'nin savunma sanayinde yurt dışı bağımlılığının tamamen kalkması demiyorum ama daha biraz daha azalmasına katkıda bulunacağını düşünüyorum. Bütün e, üretimimizin veya bütün iş hacmimizin Yaklaşık yüzde altmış beş yetmiş kadarı ihracat. Yani aslında iş yoğunluğumuzun, iş hacmimizin büyük kısmını yurt dışına ihraç ediyoruz. Ve dediğim gibi Lockheed Martin gibi, Boeing gibi, Sikorsky gibi dünyanın en büyük savunma ve havacılık şirketleriyle direkt çalışmaktayız. Aynı zamanda şimdi bu Vestel Savunma'nın İHA, insansız hava aracı platformuyla birlikte sanıyorum sistem seviyesinden platform seviyesinde de Türkiye dışında ciddi bir potansiyel yakalayacağımızı düşünüyorum. Tabii bütün bu anlattıklarım böyle akşamdan sabaha olmadı. Her şeyden önce ciddi bir öz kaynak yatırımı gerekiyor. Özellikle bu insansız hava araçlarının girmemiz bizim iki bin dört yılında başlamıştık. Ve o günden bugüne kadar sadece öz kaynaktan yapılan yatırım, yani herhangi bir projeden edilen gelirden bahsetmiyorum. Sadece öz kaynak yatırımı yirmi beş milyon dolara aştı. Ve bir özel sektör şirketinin özellikle savunma ve havacılıkta geri dönüşlerin çok uzun olduğunu, yani bir ticari sektöre göre beş on kat daha uzun olduğu düşünülürse, yani Zorlu grubunun bu sektöre yaptığı yatırımın önemi biraz daha iyi anlaşılmakta. Yani bu konulara yatırım yapılması kısa vadeli bir ticari gelir beklentisinden ziyade gerçekten Türkiye için kritik bir teknolojiye, kritik bir ürüne yatırım yapıp hem savunma sektörünü, savunma sanayinin gelişimine hem de yurt dışı satışlarda bir ufak da olsa bir payımızın olmasına yönelik oldu. Aslında biliyorsunuz bu savunma sanayi müsteşarlığının kuruluşundan beri Türkiye çok ciddi yol aldı. Ama belki de en büyük ilerlemeyi ve gelişmeyi bu son on yılda gerçekleştirdi. Bunun da en büyük payı sanıyorum Milli Savunma Bakanlığı'nın ve Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın. Çünkü eskiden bütün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları direkt alımlarla sağlanmaktaydı. Ancak önce bu direkt alımlardan göreceli yerli katkıyı arttırıp ortak üretimlere geçilme kararı alındı. Ve son yıllarda da artık ortak üretimin de yeterli olmadığı görüldüğü için özgün ürün üretimine ağırlık verildi. Ve bu nedenle son yıllarda gerçekten Türkiye'de birçok alanda özgün ürünler üretilmeye, geliştirilmeye başlandı. Tabii havacılık bunlarda belki biraz sonra geleceğim. Özellikle mesela kara araçlarına bakarsak, kara araçlarında Türkiye neredeyse kendine yeter hale geldi. Deniz araçlarında son yıllarda çok ciddi ilerleme kaydedildi. Özellikle bazı tersanelerimizin kalitesi yükseltilerek, askeri standartlara getirilerek artık Türkiye'de gemi platformları da üretilebiliyor. Hava platformları tabii göreceli olarak biraz daha zor ama orada da başta T A İ olmak üzere Türkiye'de artık hava platformlarında da ürün geliştirme ve ürün üretme aşamasına gelinmiş durumda.
Türkiye'nin bu alanda Amerika ve İsrail ile birlikte dünyada en önde gelen üç ülkeden birisi olacağını düşündüğünü ifade eden Genel Müdür Aziz Sipahi, şirketin hedeflerini ve yatırımlarını anlatıyor.
Sistem bazında üretim uzun süredir yapılmaktaydı. Özellikle Aselsan ve Ayesaş gibi şirketler sistem bazında zaten geliştirme ve üretim yapmaktaydı. Ama komple özgün bir platform üretimi son yıllarda başladı. Özellikle bu insansız hava araçları da sanıyorum bu konuda ciddi bir ivme katacak Türkiye'deki savunma ve havacılık sektörüne. Ama ileriye dönük bakarsak daha henüz kat edilecek çok yol var. Yani böyle Türkiye'de şu anda her şeyi yapıyoruz, kendimize yetiyoruz dememiz için bence çok erken. Çünkü bu konuda geliştirmeye, üretime çok önceki yıllardan başlamış ülkeler var. Fakat bizim kat ettiğimiz yol gerçekten çok önemli. Yani birkaç ülkeyi saymazsak diğer ülkelerin çoğuna yetişmiş vaziyetteyiz. Ve önümüzdeki üç beş yıl içinde de çok daha fazla sayıda özgün ürün çıkacağını düşünüyorum. Ancak tabii yurt dışı rekabeti çok kritik. Çünkü Türkiye'deki sadece silahlı kuvvetlerinize veya sadece Türkiye'deki lokal ihtiyaçlara cevap vermek yeni bir platform, yeni bir ürün geliştirmek için yeterli değil. Mutlaka yurt dışına satmanız lazım. Bizim bu savunma sektöründe iki şirketimiz, Vestel Savunma ve Ayesaş, iki şirket olmasına rağmen kurumsal fonksiyonları birleştirdik. Örneğin sadece ben değil, benim dışımda işte insan kaynaklarından finansa, finans kontrat yönetiminden pazarlamaya birçok kurumsal fonksiyonları ortak yürütmekteyiz. Ama tabii ki proje grupları, teknik gruplar, geliştirmeler ayrı yürütülmekte. Ve aynı zamanda yine bahsettiğim gibi ortaklık yapısının nedeniyle iki ayrı şirket olarak yönetilmesine devam ediyoruz. Aviyonik sistemlerde yazılım ağırlıklı bir çalışma içindeyiz. Biraz önce de bahsettiğim gibi. Ee, ve de e, aviyonik konusunda, aviyonik yazılım konusunda Türkiye'nin en deneyimli şirketi olduğumuzu düşünüyorum. Belki göreceli olarak çok büyük olmamakla birlikte yaklaşık on beş yıldır aviyonik konusunda çalışmalar yapmaktayız. Ve şimdi burada dünyaya pazarlanacak bazı aviyonik ürünlerinin, yani aviyonik ürün deyince uçakta kullanılan, e, sivil veya askeri uçaklarda kullanılabilecek çeşitli elektronik sistemlerin üretimi, geliştirilmesi konusuna girmiş durumdayız. Hatta bazı e, Amerikan şirketleri bu konuda birlikte bazı proje geliştirmeyi önerdiler. Şimdi birkaç e, Amerikan şirketiyle dünya piyasasına birlikte bir geliştirip üretim yapmak üzere aviyonik sistemler içinde ortak çalışma yürütmekteyiz. Bizim sektörümüzde Daha doğrusu havacılık ve savunma sektöründe bir de uluslararası fuarlara katılım çok önemli. Çünkü bütün dünyanın bu konuda çalışan şirketlerin temsilcileri belli fuarlarda buluşur. Hem ürünleri tanıtmak için hem de bir araya gelip ortak proje geliştirmek için. Bizim için tabii ki en önemli fuar Türkiye'de organize edilen İDEF fuarı. Her iki yılda bir oluyor ve bu senede çok başarılı bir fuar organize ettik. Son yıllarda İstanbul'da artık yapılıyor bu fuar, organize ediliyor. Daha önceki yıllarda Ankara'daydı. Ama İstanbul'da yapılmasının çok ciddi bir katkısı oldu. Öncelikle yurt dışı katılımcıların daha fazla katılımını sağladık. Fakat tabii onun dışında yurt dışı fuarlar, özellikle bizim gibi ihracata çok önem veren şirketler için yurt dışı fuarlara katılmak çok önemli. Biz belli bir süre özellikle bu insansız hava aracı platformumuzun son hale gelmemesinden dolayı bu konudaki yurt dışı fuar katılımını biraz azaltmıştık. Ancak geçtiğimiz yıldan itibaren yeniden atağa geçtik. İşte bu konuda dünyadaki meşhur fuarlar veya Türkiye'nin milli katılım sağladığı fuarlara mümkün mertebe katılmaya çalışıyoruz. Daha yakın zamanda Dubai Air Show'a katıldık. Bu iki bin on dört yılında da en az iki üç fuara katılmayı planlıyoruz. Bunların içinde örneğin Malezya'daki fuar var. Azerbaycan olabilir, Kazakistan olabilir. Bunun gibi konferans ve fuarlarda hem ürünlerin tanıtımı hem de Türkiye'nin savunma sektöründe, savunma sanayinde geldiği noktayı göstermek açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Nitekim bütün katıldığımız fuarlarda, konferanslarda çok ciddi bir ilgiyle karşılandık. Yani sadece bölgenin bir ülkesi olmanın dışında Türkiye'nin gelmiş olduğu nokta hakikaten etkileyici bulunuyor. O yüzden de ben ileriye dönük sadece kendi şirketlerimiz için değil, sektör için de ümitli olduğumu söyleyebilirim.